Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben şairimin mısralarında dil.
Nakış nakış gül.
Aşığımın sazında tel öflesi birer olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben çaresizliğin filizlendiği yerde ümit.
Korkunun mayalandığı yerde yürek.
Güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum.
Şu öksüz yavruya sımsıcak bir kucak. Şu yetim çocuğa yanan bir ocak.
Çorak topraklarda yağan yağmur, azgın sulara ben. Mehmet'in elinde çağlar açan kılıç, doktorumun elinde derman saçan neşter.
Ben ana, ben baba, ben Fatih, ben Mimar Sinan, ben Mustafa Kemal olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Vatan evladına insanlığı öğretmek için,
İstiklal Marşı'nı gururla söyletmek için,
milletimin muasır medeniyet seviyesini yükseltmek için.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben zehirli mantarların ayrı kodlarının boyattığı verimsiz bir toprak değil.
Ben kırlarda elvan elvan çiçeklerin açtığı, pınarından susayanın içtiği, çiftçisinin başak başak kardeşliği biçtiği bir vatan olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben hakkı arayan alınlarda nur, vatan topraklarını çevreleyen sur. Mehmetçiğimin göğsünde iman, gençliğimin damarlarında asil kan.
Ben zulme eğilmeyen baş, ben insanlık için ağlayan gözlerde yaş, barışta güvercin, savaşta kartal olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmasam diyorum, o zaman kim öğretir güzel Türkçemi henüz anne diyen dillere? Kim öğretir insanlığı, duyguyu genç nesillere?
Kim öğretir büyüğünü saymayı, küçüğünü şefkatle sevmeyi?
Vatan için, millet için, göz kırpmadan yaşamayı.
Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü vatanımı severim. Bilirim insanlık için yaşamasını. Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen emeksin, vicdansın, adaletsin.
Sen müsbet ilimsin kardeşim. İrfansın, inançsın, geleceğimi aydınlatan.
Sen buram buram tüten vatan sevgisi. Sen burcu burcu kokan Türklük duygususun. Sen öğretmen olmalısın, biz öğretmen olmalıyız.
Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben şairimin mısralarında dil.
Nakış nakış gül.
Aşığımın sazında tel öflesi birer olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben çaresizliğin filizlendiği yerde ümit.
Korkunun mayalandığı yerde yürek. Güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Şu öksüz yavruya sımsıcak bir kucak. Şu yetim çocuğa yanan bir ocak.
Çorak topraklarda yağan yağmur, azgın sulara ben. Mehmet'in elinde çağlar açan kılıç, doktorumun elinde derman saçan neşter.
Ben ana, ben baba, ben Fatih, ben Mimar Sinan, ben Mustafa Kemal olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Vatan evladına insanlığı öğretmek için,
İstiklal Marşı'nı gururla söyletmek için,
milletimin muasır medeniyet seviyesini yükseltmek için.
Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben zehirli mantarların ayrı kodlarının boyattığı verimsiz bir toprak değil.
Ben kırlarda elvan elvan çiçeklerin açtığı, pınarından susayanın içtiği, çiftçisinin başak başak kardeşliği biçtiği bir vatan olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben hakkı arayan alınlarda nur, vatan topraklarını çevreleyen sur.
Mehmetciğimin göğsünde iman, gençliğimin damarlarında asil kan. Ben zulme eğilmeyen baş, ben insanlık için ağlayan gözlerde yaş, barışta güvercin, savaşta kartal olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmasam diyorum. O zaman kim öğretir güzel Türkçemi henüz anne diyen dillere? Kim öğretir insanlığı, duyguyu genç nesillere?
Kim öğretir büyüğünü saymayı, küçüğünü şefkatle sevmeyi?
Vatan için, millet için, göz kırpmadan yaşamayı.
Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü vatanımı severim. Bilirim insanlık için yaşamasını. Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen emeksin, vicdansın, adaletsin.
Sen müsbet ilimsin kardeşim. İrfansın, inançsın, geleceğimi aydınlatan.
Sen buram buram tüten vatan sevgisi. Sen burcu burcu kokan Türklük duygususun. Sen Öğretmen olmalısın, biz öğretmen olmalıyız. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben şairimin mısralarında dil.
Nakış nakış gül.
Aşığımın sazını tel öplesi birer olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben çaresizliğin filizlendiği yerde ümit.
Korkunun mayalandığı yerde yürek. Güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Şu öksüz yavruya sımsıcak bir kucak. Şu yetim çocuğa yanan bir ocak.
Çorak topraklarda yağan yağmur, azgın sulara ben. Mehmet'in elinde çağlar açan kılıç, doktorumun elinde derman saçan neşter.
Ben ana, ben baba, ben Fatih, ben Mimar Sinan, ben Mustafa Kemal olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Vatan evladına insanlığı öğretmek için,
İstiklal Marşı'nı gururla söyletmek için,
milletimin muasır medeniyet seviyesini yükseltmek için.
Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben zehirli mantarların ayrı kodlarının boyattığı verimsiz bir toprak değil.
Ben kırlarda elvan elvan çiçeklerin açtığı, pınarından susayanın içtiği, çiftçisinin başak başak kardeşliği biçtiği bir vatan olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben hakkı arayan alınlarda nur, vatan topraklarını çevreleyen sur. Mehmetciğimin göğsünde iman, gençliğimin damarlarında asil kan.
Ben zulme eğilmeyen baş, ben insanlık için ağlayan gözlerde yaş, barışta güvercin, savaşta kartal olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmasam diyorum, o zaman kim öğretir güzel Türkçemi henüz anne diyen dillere? Kim öğretir insanlığı, duyguyu genç nesillere?
Kim öğretir büyüğünü saymayı, küçüğünü şefkatle sevmeyi?
Vatan için, millet için, göz kırpmadan yaşamayı.
Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü vatanımı severim. Bilirim insanlık için yaşamasını. Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen emeksin, vicdansın, adaletsin.
Sen müsbet ilimsin kardeşim. İrfansın, inançsın, geleceğimi aydınlatan.
Sen buram buram tüten vatan sevgisi. Sen burcu burcu kokan Türklük duygususun. Sen Öğretmen olmalısın, biz öğretmen olmalıyız.